Abo.
Başlangıcı yapayım. Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Mete ile telepati challenge oynayacağız. Mete, ne düşünüyorsun kardeşim videoya çıktığın için?
Eğer bunu bilemezsek sonsuza kadar aya kadar gitmek istemiyorum kardeşim.
<laughs> Evet.
Sonra benim babaannem merak eder. Babaannem Antep baklavası yapamaz bana. Anlıyor musun beni?
Anladım kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Ben bloğumu seçeyim. Siz ekrandan görüyorsunuz zaten hangi bloğu seçeceğimi.
Ben şimdi koyayım mı?
Dur. Aynı anda koyacağız. 1, 2, evet. Dur ya da ben başka blok seçeyim.
Ben koydum.
Dur. Ben görmediğim için.
Dur ben
Dur lan. Koyamıyorum oğlum ben. Ya tamam, ben bunu koydum. Senden görmedim bu arada. Yok, aynı değil. Tamam, sonraki bloğu koyalım. 1, 2, 3.
koydum.
Yine değil. Bir ben bloğumu seçeyim. Ne seçsem acaba? Tamam, ben seçtim. Fake yapıyorum bu arada. <laughs>
Ben de seçtim.
Tamam, ben de seçtim. 1, 2, 3. Koydum.
Ben bunu koydum.
Ben biraz değişik gidiyorum, fark ettin mi?
Ben de şunu koyacağım.
Dur bir. Kanka aynı anda yapalım bence. Tamam, ben koyuyorum. 1, 2, 3. Lan bu koyulamıyormuş.
Ben bunu koydum.
Dur. Ben zaten seni görmüyorum. Ana bu da koyulmuyor la. Tamam koydum, görebiliyor musun?
Ama ben cam.
Cam koydum aynen. Gözükmemiş olabilir diye sordum da.
Ben
Biz bilemeyeceğiz herhalde kanka bu gidişle. Tamam, tekrar bir koyalım. 1, 2, 3.
ben dur bir saniye şunu koyacağım ben.
Dur. Arkaya gitti benimkisi de. Sen görmedin sanırım.
Ben koydum bile o.
Ben koydum. Ben biraz değişik gidiyorum sıralamada.
Dur ben de bir tane daha seçiyorum.
Tamam. Dur.
Ben bunu koyacağım ya. Biraz garip ama. Herhalde sayılıyordu.
Ben de şunu koyacağım. Koydum. Ha, bunun üstüne blok koyamayacağımız için ben sonra bir sonraki turda ben bunu sileceğim. Mete.
Ama ben bunu koydum.
Yani bu koyulamıyor ya. Yani koyuyorum ama üstüne koyamıyorum ya bir şey. Ondan dolayı ben bunu sonraki tur için sileceğim. Ya şimdiden ben sileyim. Bilemedik yine.
Envanterimi temizleyeyim.
Bunu yaparsam çok iyi olacak.
Kanka bak, senin koyduğun bloklardan birini koyuyorum. Bir bloklarına bak istersen. Artık bilelim diye yapıyorum. Kanka koyalım. 1, 2, 3. Koy.
Koydum. Bu sayılıyor mu?
Bir bakayım. Sayılır.
Ama kum da koydum.
E o zaman say kaktüs sayılır kanka o zaman. Kaktüs sayalım. Ya da kumu sayalım, kaktüs sayılmasın.
Tamam, kum sayılır.
Tamam, ben de şurada bloğumu seçeyim. Kanka bence artık bilme vakti geldi. Bence.
Bak bu üçünden birini mi alsak? Bu veya bu.
Ney?
Bu veya bu üç bloktan birini alalım bence. Bunların arasından bulmaya çalışalım.
Tamam. Tamam, onlar hangi bölümde var kanka? Ya sen bana bloklarını at onların.
Atayım. Ben alırım. Dur ben de alayım.
Tamam. Tamam, sen oradan al. Tahmin edelim, sonraki tura da geçelim. Kanka 1, 2, 3. Bilemedik.
Ne? <laughs>
Tamam kanka.
Pembe.
1, 2, 3. Tam tersi. Ben kendiminkisine bakayım. Vallahi tam tersi.
1, 2, 3.
Dur. Neyse. Yine bilemedik.
1, 2, 3.
<laughs> Yine bilemedik kanka ya. Oğlum bu nasıl oyun?
1, 2, 1, 2, 3.
Yine bilemedik.
Dur. Dur, eşit değil sanırım. Şunu kırayım.
<laughs> Oğlum sorun değil.
1,
Benim koyduğum blok yarım blok olduğu için öyle. Benimkisi küçük gözüküyor.
1, 2, 3.
Dur lan. Koydum. Doğru mu? Yok değil.
1, 2, 3.
Oğlum bir bilemedik lan.
1, 2,
Kanka bir dakika. 1, 2, 3 yapma. Bir sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Valla 3 tane blok arasından 7 turda bilememişiz ha. Sayıyordum da.
Tamam, bence artık bilmenin vakti geldi diyebilirim.
1, 2, 3.
2, 3. Dur lan. Evet.
Bildik.
Şükür bildik kanka ya. <laughs> Kanka hadi son bir tur daha oynayalım. Şunları bir kaldıralım. Başla. Koyabilirsin şu an. Ben koydum.
Ben de koydum.
Bilemedik. Bu arada arkadaşlar odun bloklarındayız.
Dur bir saniye şunu koyayım.
Benim envanterimden görüyorsunuz zaten hangi bloklar olduğunu. Mete hadi 1 2 3 yaptığımda koyacağız. 1 2 3. Yine bilemedik.
Koydum.
Tamam hadi bir tekrar yapalım. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın ve Mete'nin de kanalına abone olun. Açıklamaya linkini koyacağım arkadaşlar.
Bir kanala abone olun.
Tamam.
Kanala abone ol.
Tamam koyuyorum şimdi. 1 2 3.
Uy. Koydum.
Yine bilemedik.
Bunu koydum. Yok.
Yine bilemedik. Hadi bir devam edelim. 1 2
Abone konusuna çok bir şey koyacağım. Heh.
dur. 1 2 3 koydum.
Koydum.
Bilemedik.
Bu blok yapı da çok işime yarıyor. Ben de buna koyuverdim.
Tamam. Kanka hadi tekrar koymaya çalışalım. 1 2 3.
3.
Yine bilemedik. Yaklaştık ama.
Hı, evet yaklaştık.
Evet. Tamam şimdi kanka bir tekrar 1 2 3 yapıp koyalım. 1 2 3. Az kaldı.
Hı, evet bayağı şey.
Bayağı az kaldı. Tamam hadi bence bu sefer yaparız. 1 2 3. Ya yine yapamadık ki.
Ay ya.
Bu arada aynı bloktan koyma var bu arada. Mesela ben iki tane aynı bloktan koymuşum.
Bir dur. Dur dur. Ha tamam pardon. Onun şeyi öyle.
Tamam. Tamam hadi. Devam edelim. 1 2 3. Bildik mi?
Aynı. Bildik.
Yes ve bildik. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Tamam.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay. <laughs>